Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Faruk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Oyun değişmiş. Kulübe bak abi. Bu ne? Oha. Dur. Bir dakika. Neydi? Ee, tamam. Bir dakika zaten. Oha. Arkadaşımın kulübü de arkadaşlar. Uf abi, amacımız T R sıralamaya girmek. Komutan Furkan Enes iyi oyunlar diler. yirmi altı bin iki yüz seksen iki kupa. Abi oyun gerçekten değişmiş. Bu ne? Arkadaşlara giriyoruz. Oo. Bir dakika. Dükkan falan hep yukarıya kalkmış. Aa, ücret, ücretsiz mega kutu. Onu da açacağız bir saniye. Her biri kırk dokuz elmas.
Let's go get it. T N T! Let's do this!
Bu ne?
Time for trouble.
Oy, büyük.
Brawn and beauty.
Büyük arkadaşlar, büyük.
El Primo! Birdie, birdie, birdie!
Çok iyi ama elmasımız yetmiyor. Benim kuzenim, mal kuzenim <laughs> gitti harcadı. Elmasım gitti. O yüzden Rümeysa, Rümeysa var yanımda. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk.
Açayım mı mega kutuyu şimdi?
Aç.
Bir dakika şunları alayım. Bu ne? Yeni hesap. Oha, hesaplaşmaya bak lan.
Sen hemen mega kutuyu aç. Arkadaşlarımızı daha çok bekletme.
Bakalım bir dakika şeye bakalım orana.
Ay çok heyecanlanmadım.
Geçen gün Pam çıktı. Geçen gün yeni karakterim çıktı. Hadi bakalım ya. Şimdi saymaya gerek yok, görmüşsünüzdür. Ve tıklıyoruz.
üç, iki, bir.
Bismillah. beş yazdı bete. Neyse olsun arkadaşlar. Ben bu videoyu şey için tanıttım mı?
Ve
Pam geldi. Geçen gün şuradaki mega kutudan şuradaki mega kutudan Pam geldi arkadaşlar. Şimdi azıcık oynayalım. Neyle oynayayım mesela? Gel buraya.
bakalım. Bu yukarılara çıkmaya gerek yok.
Bak su temiz şöyle.
Hmm. Şununla oynasam en iyisi.
Hadi bak. Tamamdır. Arkadaşlar Rümeysa'nın da burada şey var.
Rümeysa'yı da gösterelim. Zehir Rümeysa. Bizim zehir şeyimiz var.
Kulübümüz.
Bu bayağıdır oynamıyor. Bayağıdır. Hatta Oktan Esport kuzenimin şeyi. Bu hesapların bak şimdi. Şu T R Gamer, şu T R Kerim falan filan işte. Hep ee, kuzenimin kuzeninin. Bu da Zehir Yağmur kuzenim. Şöyle bunun hesapları. Bu da çok oynamıyor. Hadi arkadaşlar girelim. Bir iki maç atalım. Aa, yeni şeydir inşallah. Şey de değişmiş. Çok iyi olmuş. Bu ne lan?
This is so lame.
Alaşağı. Kaç kupa aldığımızı gösteriyor oradan. Ben anladım. Mük olmuş arkadaşlar bence. İyi olmuş ama kaldırmayalım. Boşu boşuna kupa. Edgar Allah belanı vermesin. Bekle şimdi yanına atlayalım mı? Yanına hemen atlayalım mı? Nasıl? Nasıl ya? Sıfır kupa geldi kızım.
Kendini yiyor.
Ya oğlum ne alakası var da?
Eksi iki.
Eksi bir. Yenilgiden
Ha, aynen. Yani ölmüş görmüş.
eksi bir galiba lan. Yo, eksi iki geldi.
Eksi iki.
Edgar oynamayacağım ya.
Bak şunun oyna bak.
Yok yok. Bak Tara'yla oynayacağım. Pem'le.
Heh, evet onunla oyna.
Pem çok iyi. Hadi bakalım.
My tools ain't for fools.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, öldürdüm ki lan ben bunu. Lan lan lan. Geber lan. Artı bir. Aa, ben bir adam öldürdüm, bir kupa geliyor.
Evet.
Saçmalık. Oha ben.
Ne kadar ölü verir o kadar kupa oluyor.
Aa, bunu da denemiş oldum.
Evet. Arkadaşlarımızı da öğrenmiş olduk.
Aynen öyle. Ben I D'mi göstereceğim arkadaşlar. İşte katmak isteyen atabilir. Bizim zehir, zehir temamız var arkadaşlar. üç kişi kaldı. iki kişiyi öldürdüm. Acaba sadece iki kupa mı gelecek? Ariko geldi. Ne yaptım arkadaşlar? Benim amacım olmalı. Hadi bakayım.
Evet, hesaplaşma. Bakalım kim kazanacak.
Kesin ben kazanacağım çünkü dokuz yüküm var.
Artı üç kupa.
Aa, mesela ben kazandım ya, full on kupa veriyor ya. Ayrıyetten üç kupa daha veriyor.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Orada.
Adam bak şuraya gelecek. Uçacak kesin. Uç hadi dayı. Amcaoğlu hadi.
Evet, hadi bakalım tuzak.
He, sana böyle tuzak kuracağım işte. Yat aşağı.
Evet.
on dört kupa aldık galiba. on kupa. Ayrıyetten de on dört kupa. Çok iyi bir mod gelmiş bence. Ben çok beğendim.
Evet. Hadi bakalım.
Ben çok beğendim. Bayağı beğendim. Mesela sen Brawl Stars silmedin ama.
Maalesef sildim ben.
Aa, seninkisi ama Supercell'e bağlı mıydı ya? He, bağlamıştık seni.
Bilmiyorum.
Hatta benim hesaba geçirmiştik. Rümeysa ile de arkadaşlar Brawl Stars videosu gelecek. Rümeysa ile biz eskiden ee, çok kupa kasıyorduk bayağı benim için. Stu'yu almak için.
Ben sonra bıraktım.
Arkadaşlar bir dahaki sezon şey yapacağım. Ee, kutularım, bütün kutularımı biriktireceğim, biriktireceğim. Ondan sonra açacağım. Video da gelecek bunun için. Eğer arkadaşlar böyle bir şey yapmamı istiyorsanız on beş like atmayı unutmayın. on like. on beş fazla oldu. on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yirmi abone olursak arkadaşlar gelecek bir dahaki sezon. Bir dahaki sezona dört gün kaldı galiba. Sezonun videosunu da atacağım.
Uf, mega.
Bak bak bak. Şey yapayım. Onu sen onu sen bilmiyor musun? Bak.
Sende de mi var?
Evet. Bunu bedavaya verdiler.
Aa doğru, bende de vardı, doğru.
Mega kutu Daryl. Sende de mi vardı?
Evet.
Abi şurası çok değişmiş.
Ama benim hesabım sonradan mahvoldu.
Evet, Rümeysa'nın bir tane hesabı vardı var ya. Kaç kupaydı? beş bin, altı bin kupa mıydı? Neydi galiba?
Daha fazla.
Hayır, altı bindi. Bir dakika.
Bilmiyorum ama yani o hesap.
Ben neyle oynadım? Ben Pem'le. Son bir, son bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Videoyu kapatacağız. Bu arada arkadaşlar <laughs> aynı anda dedik.
Bu arada arkadaşlar
Tam aynı anda dedik arkadaşlar. Bu arada patenimiz var ikimizin de. Paten videosunun gelmesini de istiyorsanız bir yedi like'ınızı alırım arkadaşlar bu videoya.
sen toplam on yedi like istiyorsun yani.
Evet arkadaşlar. Mesela ya bak su atma ya.
Adamlar tuzak kuruyor. O eksi bir.
Olsun ya. Kupa aldık sonuçta. Bugün arkadaşlar sonuçta tanıtım yaptım. Bir de öyle şey yaptım arkadaşlar.
İki oynamış.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle Amber'ımızla son verelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Sohbet yok mu burada? Bye bye yapıyorum arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.